Geri koyalım. Çantamızı toplayalım. Nüfusunu aldı.
Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba sevgili herkes, kanalımıza hoş geldiniz.
Alacalı Geziler bugün nerede? Sahil Kamp'ta değil mi?
Evet, Şile'ye geldik, sahil kampa.
Sahil Kamp'a rezervasyon yaptırmıştık. Şimdi odamızın hazırlanmasını bekliyoruz. Odamız hazırlanana kadar e, dedik ki şurada bir güzel bir kahvaltı yapalım.
Evet.
Çünkü sahil kampın arka tarafına doğru bir ormanlık kamp alanı var. E, genelde buraya çadır kuruyorlar. E, üçgen ahşap bungalovlar var. Arkamızda da görüyorsunuzdur.
Evet, küçük küçük iki kişilik.
E, onların olduğu bir alan var. E, oraya geldik. Çok güzel burası. Gerçekten hani kahvaltı yapmak için çok uygun.
Evet. Evet, burası genel olarak çadır e, konaklaması yapan kişilerin kullandığı alan.
Evet.
E, arkamızda da alanda da çekimlerde de göreceksiniz zaten çadır alanları var. Koymak için, çadırları koymak için bir alan oluşturmuşlar. E, yoğunluk var ama çok da keyifli. Yani çadır hazırlıkları yapanlar çok keyifli, çok heyecanlı gözüküyorlar. Herkes <laughs> evet, herkes böyle bir istekle çadırını kuruyor.
Evet, hava soğuk olmasına rağmen.
Burada birçok çeşit konaklama var. İstiyorsanız böyle kendiniz çadırlarınızla konaklayabiliyorsunuz. Biraz önce söylediğimiz gibi küçük iki kişilik bungalovlar var. Onlarda konaklayabiliyorsunuz. Biz taş evi kiraladık. Taş evde konaklayabiliyorsunuz. Onun haricinde e, karavan bungalovlar var, tiny house'lar var. Birçok konaklama alanı var burada. Doğa yürüyüşleri yapacağız burada çünkü çok fazla yapılacak aktivite yok şu anda. Kış sezonu olduğu için aslında yazın çok aktifmiş burası. E, şu anda sadece A T V turu var. E, onu gördük. <laughs> Belki bir A T V turu yapabiliriz. Havalar müsait olursa, çünkü onu da öyle yapıyorlarmış hava durumuna göre.
Evet. Evet, e, taş ev maceramız başlıyor. Şimdi biraz buranın keyfini çıkartalım. Odamıza geçip yerleştikten sonra da size burası hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. O zaman Alacalı Geziler.
Sahil kampta devam ediyor.
Ne buldum?
Nasıl Elçin?
Yani şimdi benim kızım böyle bir şey yaptı ileride. Bir eğlencesine yapıyor o yüzden.
Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yana.
Ya zaten sen
Tamam, ben konuyu bitireceğim. Çekmeye geliyor. Gök cisimleri. Ne? Şimdi nasıl?
Meteor, meteor. Ben başka bir şey.
Ay şimdi doğru dedi.
Hani doğru. Ha.
Yıldızmış. Bu bir yıldız. E, gezegen. Şimdi Sahra Çölü'nü bildiniz zaten bir tane.
Tamam.
Gobi Çölü'nü bilemediniz.
Gobi mi?
Kalahari.
Ee, çok sevdiğim bir şey.
Balık. Çöl de mi? Benim tabii.
Yaklaştın.
Taco.
Balık dedin, yaklaştın.
Şeyle başlıyor deyince ben şeyden yürüdüm.
Şeyle başlayan bir şey yok canım.
Var ya, arkadan gördüm. Ar He, sonu çeyli olan bir şey.
Tereyağı, ton balığı, somon, uskumru, istiridye, balık yağı, yumurta, patates, peynir, mantar.
Bugün konaklamamızın ikinci günü kahvaltımızı yaptık. Ee, şimdi safari turuna çıkacağız A T V ile beraber. Bir rota belirlemişler doğanın içerisinde. Ee, kişi başı yüz lira bir araç. Ee, çocuk yedi yaşın üzeri de yirmi beş T L ücret alıyorlar. Yani biz üç kişi iki yüz yirmi beş lira para verdik. Şimdi bakalım neler yaşayacağız. Siz de bizlere eşlik edin.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space.
Evet, şu anda çok heyecanlı A T V turu yapıyoruz. Ormanın tam ortasındayız. Sesimiz gelmeyebilir ama heyecanımız size yansıyordur.
Casamigos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine.
Body so insane, jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
Bir tanesi düştü ya oradan.
Tamam. Şey, açılır mı burası?
Aç aç.